Ay dolunaydı. Masmaviydi gece. Kanılar gidiyordu Kocatepe'den Afyon'a doğru. Al duvaklı gelin yollara düşmüştü. Gidiyordu süzüle süzüle Ankara'ya. Al duvaklı. Kaşları hilal, gözleri yıldız. Cumhuriyet.
Ay dolunaydı. Şavkı vuruyordu ince ince. Kocatepe'den kopan çığlık Ankara'da yankılanıyordu. Özgürlük aşkıyla, hürriyet aşkıyla. Bir gelin geliyordu Ankara'ya. Al duvaklı, kaşları hilal, gözleri yıldız. Cumhuriyet.
Cumhuriyet nedir diye sorsanız, kırılmayacak gururumuz, sönmeyecek korumuz, dönülmeyecek yolumuz.
Cumhuriyet nedir diye sorsanız, ülkemiz, ilkemiz, dilimiz, kılığımız, kıyafetimiz.
Cumhuriyet nedir diye sorsanız, aklımız, düşüncemiz, çağdaşlığımız, medeniyetimiz.
Cumhuriyet nedir diye sorsanız, kalbimiz, vicdanımız, sevgimiz, saygımız.
Cumhuriyet nedir diye sorsanız, aldığımız her nefeste hissettiğimiz, varlığımız, dirliğimiz, birliğimiz. Cumhuriyet biziz.
Dünümüz, bugünümüz, yarınımız. Tek zamanımız Cumhuriyet.
Sağımız, solumuz, öte yanımız. Tek rotamız Cumhuriyet.
Yazımız, kışımız, baharımız. Tek iklimimiz Cumhuriyet.
Yanlışımız, eksimiz, artımız. Tek doğrumuz Cumhuriyet.
Ahımız, vahımız, sancımız. Tek derdimiz Cumhuriyet.
Umudumuz, ümidimiz, geleceğimiz tek. Tek çaremiz Cumhuriyet.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Eşitlik, özgürlük Cumhuriyetle gelmiştir. Ekmek gibi, su gibi bilmeli kıymetini.
Bir kez kaybettin mi geri gelmez bu değer. Kazanılıncaya kadar neler çekildi neler. Kim düşmanıysa dikil karşısına, Cumhuriyeti korumak her şeye değer.
Adın soyadın, geçmişin, geleceğin, o varsa vardır benliğin, kimliğin. Namusun gibi koru, sahip çık ona. Cumhuriyet senin toprağın, vatanın, milletin.
Yıl 1923. Cumhuriyet kuruldu. Anadolu'mda, Türkiye'mde.
Pencereler açıldı dünyadan Türkiye'me. Türkiye'm ışık ışık, Türkiye'm kıpır kıpır, Türkiye'm güzellikler üretmekte.
Önde Atatürk, arkasında Türk ulusu yeni bir toplum oluştu. Düşünceleri yeni, insan olmanın güzelliğini yaşayan, çağını yakalamaya çalışan.
Düşünmeyi öğrendik Cumhuriyetle. Yaşamın anlamına vardık. Gücünü öğrendik dayanışmanın. Onurunu duyumsadık, başımız dik.
Gönlümüzdeki sevgi,
gözümüzdeki ışık,
aklımızdaki bilinç.
Cumhuriyet.
Kalbimizdeki sevincimiz,
damarımızdaki kanımız,
yarınımız, başımızın tacı.
Yaşlandıkça gençleşiyor.
Cumhuriyet. O sonsuza dek Türkiye'mle birlikte yaşayacak. En yüce, en asil duygu. Cumhuriyet.
Cumhuriyet İnönü'dür. Kocatepe'dir, Dumlupınar'dır, Sakarya'dır. 1000 yıllık Anadolu'ya kök salmıştır.
Cumhuriyet Ali'dir, Fatma'dır, Ayşe'dir. Tüm milletin deli gibi atan kalbidir.